Evet. Şimdi <clears throat> buradan yetenekli olduğunu iddia eden ilahi sanatçılarına sesleniyorum. <clears throat> İlahi söylemek yetenek olabilir, evet. <clears throat> Ama 7/24 enstrümanını yanında taşımak bambaşka bir yetenektir. Şimdi onu size göstereceğim. <clears throat> Ey dünyaya gelen kişi, ölenleri görmez misin? Kahkahayla gülen kişi, gölenleri görmez misin? Kahkahayla gülen kişi, ölenleri görmez misin? Bu kadardı. İlahinin devamı aklıma gelmiyor. Gelse tamam.